Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte çiğ köfte yapacağız. Çiğ köfte için malzemelerimiz: önceden doğramış olduğum bir bağ maydanoz, biraz yeşil soğan, bir baş büyük kuru soğan ince doğranmış, bir kase tatlı ve acı biber salçası, bir miktar sarımsak, dövülmüş sarımsak, bir kase pul biber, bir yemek kaşığından biraz fazla kimyon, bir yemek kaşığından biraz fazla karabiber, 1 kilo çekilmiş yağsız sinirleri alınmış robotta çektiğim kıymamız var. Evet, şimdi bir kase biberimiz, karabiberimiz alıyor, kimyonumuzu alıyor. Yarısını alıyorum. Bak, etimiz macun gibi oluyor. Hiç içinde damar, sinir yok. Az bir suyla bunları karıştırıyoruz. Evet, şimdi önceden ısladığım bir su bardağı kadar isotumuz var. Onu da ekliyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Evet, şimdi köftemiz oldu sayılır. Yeşilliğini katacağım. Katıyorum. Köftemiz oldu. Servise hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
Allah bütün ölenleri.